Onu bir ateşte döndüreydiniz ya.
Arif Bey.
Ziyade olsun. İyi akşamlar.
Ben gelemedim de. Sana ne lazım bilmiyorum ama mağarada her türlü araç gereç var.
Bana her şey uyar abi.
Ha, bir de bulabilirsem göklerden gelen bir hediye vardı.
Göklerden gelen mi ne? Silah mı, ateş mi, makine mi?
Ha, bilmiyorum ama bu dünyadan olmadığı kesin.
Lan belki benden önce gelen bir adamın makinesidir, bir şeydir ha.
Burası. Tut.
Açıyor muyuz?
Evet. Asıl asıl asıl. Tamam geç. Nasıl Arif? İyi değil mi?
Vay be. Müze gibi oğlum.
Bisiklet var.
El arabası lan o.
Merdiven.
Güzel, bir basamaktır.
Türkler. Mızraklarımız var.
Onu geç.
Ha. Bir de böyle bir şey var. Üç kişi birden binebiliyor.
Bana bak, o göklerden geldi dediğin ya, onu göstersene oğlum.
Ha, o derinlerde. Bekle.
Abi çok ilkel ya.
Arif.
Geldi mi?
Bu büyük büyük dedem V H S'e hediye edilmiş.
Ya çeşmeyi.
Hazır mısın?
Aç abi.
Siktir git lan. Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun. Ne hava atıyorsun göklerden geliyor diyorsun. Beni gaza getiriyorsun lan. Bu olur mu?
Taşı bak beni delirtme ha.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok.
Taşo. Baban seninle hemen konuşmak istiyor. Gidelim.